Fırıncının küreği tam düzeldi mi ekmek yapacak hamuru kalmazmış kardeş. Bizimki de aynen öyle oldu. Her şeyimizi rayına oturtturduk derken bir geriye döndük ki ömrümüzün çoğu gitmiş kardeş. Şunu anladım ki bu dünyada ne sıkıntısız insan var ne de derdi olmayan insan var. Bu yüzden hayatı akışına bırakacaksın kardeş.
Seninle tattım, senden öğrendim aşkı. Unutamam gözlerindeki derin bakışı. Aşk derim senin adına soran olursa, son nefesim kalsa bile dudaklarımda. Gitme bu gece kal yanımda. Kal sabaha kadar yanı başımda. Uyumasam ama yatsam kollarında. Doğmasa güneşler, sabahlar olmasa. Gitme bu gece kal yanımda. Kal sabaha kadar yanı başımda. Sar beni unutulsun bütün yaralar. Seninle doğsun güneş, bitsin karanlıklar.